Ve an Ebi Musa radıyallahu anhu enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem thelâthetun la yedhulûnel cenne. Üç kişi var ki diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapamaz? Cennete giremez. Onlar mudminul hamr, içkiye devam eden, tövbe etmeyen, bırakmamış. Ve kâti'ur rahim, akrabayla, ana babasıyla ilişkiyi kesmiş, konuşmuyor onlarla. Ve musaddikun bis sihri, sihirle uğraşan, uğraşanların yanına giden, falcılık, büyücülük yapanlara gidip gelip onları tasdik eden nedir diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, onlar cehennemdedir diyor. Onlar ne yapamaz? Cennete giremezler ya. Bir başka rivayette de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mennan velel mennanu ataahu, verdiğini insanların başına kakan ya. Dördüncüsü de ya ben sana şunu yapmadım mı, şöyle etmedim mi, şunu vermedim mi deyip dördüncüsü de insanların başına kakan. Bir başka rivayette de Allah muhafaza eylesin böyle bir duruma ve deyyus diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ellezî yukirru fi ehli el habese, yuvasına çirkin olan şeyi, fuhşu, kötü ahlakı getirip yerleştiren deyyus da diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapamaz? Cennete giremez diyor.